Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'tan başka ilah yoktur. Ortağı yoktur. Allah tek büyüktür. Allah'a çok hamdolsun. Güç ve kuvvet, aziz ve hakim olan Allah'a aittir. Hamd Allah'a mahsustur. Öyle bir zattır ki onun hükmünü geri çeviren, verdiğini engelleyen olmaz. Hiçbir zanaatçının yaptığı, onun yaptığı şey gibi değildir. O, büyük cömerttir. Her çeşit mahluk yaratarak, hikmetiyle yarattıklarını sağlam kıldı. Hiçbir sır ona gizli kalmaz. Onun katında emanetler, ameller asla zayi olmaz. Herkesi yaptığına karşılık mükafatlandıran, kanaat edenin işini düzene koyandır. Kendisine yakarana merhamet eden, kullarına yararlı şeyleri ve kapsamlı kitap Kur'an'ı yayılan nuruyla indirendir. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Baki ve daimi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Alçaltan ve yükselten Allah'tan başka ilah yoktur. Her dilediğini yapan Allah'tan başka ilah yoktur. Melik olan, varis olan Allah'tan başka ilah yoktur. Duaları duyan, kabul eden, kederleri gideren, dereceleri yükseltendir. Ondan başka ilah yoktur. Hiçbir şey ona denk olamaz. Eşi ve benzeri yoktur. İşitendir, görendir, latif ve habirdir. Hiçbir şey ona gizli kalmaz. Her şeyin inceliğinden haberdardır. Ey muhtaç olduğum Allah! Ne yaparsam yapayım, ne hayır işlersem işleyeyim, amellerimle kurtuluşa eremeyeceğimi biliyorum Rabbim. Bunu biliyor, buna inanıyorum. Senin rahmetinin ve ihsanının olmadığı yerde kurtuluş da yoktur. Ya Rab, ne olur beni amelini beğenenlerden eyleme. Gücüm nispetinde istikamete yaklaşanlardan eyle beni ne olur. Rahmetin ve ihsanınla beni kurtuluşa erenlerden eyle Rabbim. Beni ve bütün müminleri sıkıntıdan kurtar Rabbim. Rabbim o dar günde, hesap gününde de ne olur, ne olur bizi utandırma.
Ey Rabbim, ey yardımcıların yardımcısı, ey dosdoğru yolunda yürüyenleri melekleriyle koruyan, ey melekleriyle üzerimize müjdeler saçan, ey müstean, bizi dosdoğru yolunda ilerleyenlerden ve ondan hiç ayrılmayanlardan eyle müstean adınla. Müstean adınla üzerimize meleklerini indir Rabbim ne olur ve vaat ettiğin cennetinle sevindir bizi. Ey dua ile kendisine teveccühte bulunan her kuluna icabet eden biricik sultanımız olan Rabbimiz, duamızın başında senin esmaların ile bir kez daha yad ediyor ve yardımını diliyoruz. Allah'ım, bizlere inayet nazarıyla bak. Ya Allah, Ya Mevlam, Ya Kadir, Ya Gafir, Ya Latif, Ya Habir. Allah'ım, birbirinden güzel isimlerine, malumatın adedince tazimde bulunarak senin her türlü eksiklikten münezzeh olduğunu Sübhanallah zikriyle bir kez daha ikrar ediyoruz. Sen kainatı baştan yaratan ulular ulusu bir mütealsın. Elhamdülillah deyip sana hamdü senalarımızı sunuyoruz. Yine La ilahe illallah diyerek ihlaslı kullarının tevhidi ile senin birliğini haykırıyoruz. Celal ve azametinin büyüklüğünü arzu semavat dolusunca itiraf ediyor ve Allahu Ekber diyerek sana sesleniyoruz. Ve her hayır ve saadetin kaynağı olan La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim beyanıyla bir kere daha gerçek güç ve kuvvetin sadece sana ait olduğu ikrarında bulunuyoruz. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Ey aşkın atiyeleri bol olan müteal Rabbim! Sen sübhansın, her türlü eksiklikten berisin. Kerem ve rahmetin sonsuzdur. Tevvab isminle kullarına hem tövbe yollarını gösterir hem de tövbelerini kabul buyurursun. Sana şükretmem de senin nimetlerindendir Allah'ım. Nimetlerine sonsuz şükrolsun. İyilik işleyeni misliyle mükafatlandıransın sen Allah'ım. İyilik yapacak güç ver bize. Taatte devamlı olanlardan kıl bizi. Şekur adınla Allah'ım. Şükretmemizi nasip et sana. Senin yüceliğini gözler idrak edemez Allah'ım. Akıl idrak edemez senin yüceliğini. Şefkatinin sonsuzluğunu idrak edemez hiçbir akıl sahibi. İlminin sonsuzluğunu akıl sahipleri idrak edemez Allah'ım.
Allah'ım, her şeyin sahibi sensin. Senin kalbime koyduğun sonsuz sevginin kaynağı, ol demenle olur her şey. Her şey senin kudretindedir. Müteal adınla kuşat kalbimizi bizim. Müteal adınla bakmamızı nasip et dünyaya. Müteal adını hissedelim kalbimizde Allah'ım. Allah'ım, kalpleri mütmain kılan kitabınla ulaştır bizi müteal adına. Ya müteal, ya Allah, senden gaflette bırakma kalbimi. Ruhumu senden gaflette bırakma ya müteal. Yağmurla, rüzgarla, güneşle, ayla, kuşlar ve karıncalarla, denizlerle, dağlarla, ağaçlarla, yer, gök ve meleklerle senin yüce ismini tesbih ederim. Tesbihimi kabul et. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Fazlınla indirdiğin rahmetin, rahmetinle indirdiğin Kur'an hürmetine ya Rab, öğüdünü kalbiyle dinleyenlerden eyle bizi. Yalnızca senin lütfunla, rahmetinle, seninle sevinç duyanlardan eyle bizi. Kalbimize sürur ver. Bu dünyada ve ahirette sürur nasip et Rabbim gönüllerimize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle dua ediyorum sana Rabbim. Duamı kabul et dergahında. Ve son nefesimizde Rabbim Kuddüs adınla tertemiz al bizi yanına. Allah'ım, senin kolaylaştırdığından başka kolay yoktur. Ancak sen istersen zoru kolaylaştırırsın. Ey gerçek hayat sahibi ve kainatı ayakta tutan Allah'ım, senden medet dilerim. Bütün işlerimi düzelt ve beni göz açıp kapayıncaya kadar da olsa nefsime bırakma. Allah'ım, senden faydalı ilim, temiz rızık ve makbul amel isterim. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma'selavat.